Yaptığımız konuşmalar aslında zihnin dışarıya açılan penceresi. Zihnimizde ürettiğimiz her türlü düşünce kalıbı bizim konuşmalarımıza yansıyor. Eğer zihniyet modelimizde bazı olumlu olmayan kalıplara sahipsek bu konuşmalarımıza olumlu olmayacak şekilde, eğer pozitif zihniyet kalıplarına sahipsek de bu da olumlu olacak bir şekilde yansıyor. Şimdi bu videoda sizlerle bazı zihniyet kalıplarını birbiriyle karşılıklı olarak mukayese ederek paylaşmak istiyorum. Mesela dahil etmek, karşı tarafı kapsayıcı bir şekilde konuşmanın içine almak pozitif bir zihniyet modeli. Bu konuda senin ne düşündüğünü önemsiyorum, sen de bu konuşmaya katıl dediğinde dahil ediyoruz. Tam karşıt zihniyet modeli ise hariç etmek, hariçte tutmak, dışarıda tutmak. Sen bu konuda bilmezsin, sadece beni dinle dediğinde, şu anda benim söylediklerim daha önemli, sen sadece dinle dediğinde, ki çocuklara bunu çok yapıyoruz, sen küçüksün, karışma dediğimizde olayın dışında tutuyoruz. Hariç ve dahil etme kısmındaki zihniyet modelimiz bizim konuşma metodolojimize yansıyor. Bir tanesi karşı tarafı değerli hissettirirken diğeri kişinin değerli olduğunu ve o konuşmanın içinde olduğunu gösterdiği için ondaki güven duygusunu da artırıyor. Bunun gibi yaklaşık on tane zihniyet kalıbını konuşma zekası içerisinde sizlerle paylaşma fırsatı buluyoruz. Bir diğeri alaycı yaklaşım, tiye alma, hor görme, küçümseme şeklinde karşı tarafı mizahın negatif tarafını kullanarak küçümseyici yaklaşımlar. Bunun tam karşıtı ise karşı tarafa nötr, değerli hissettirecek, onu takdir edecek şekilde yaklaşmak. Karşı tarafın kendisini kötü hissedeceği, mizahı negatif bir şekilde kullanarak alaycı bir tarzla konuşmaları ortaya koyuyorsam kendisini kötü hissettirecek bir iklim yaratıyorum. Fakat karşı tarafın değerli olduğunu hissettirecek, hatta duyarlılığımla, nezaketimle, ona saygı göstererek bu zihniyet modellerini kullanarak konuşmalarımı yaptığımda ve kelimeleri seçerken özen gösterdiğimde karşı tarafta güven duygusu ve bu ilişkide samimiyeti hissettirecek bir sonuç elde ediyorum. Bu yüzden benim konuşmalarımı etkileyecek zihniyet kalıplarımı öğrenmeye ihtiyacım var. İşte konuşma zekasının önemli bölümlerinden bir tanesi de hangi zihniyet kalıplarıyla konuşmalarıma yansıyacak sonuçlar üretiyorum, bunun farkına varmak.
Ve bana etki ederken olumlu etki etmeyen konuşma kalıplarını ve zihniyet modellerini değiştirip yerine konuşmalarımın kalitesini artıracak, ilişkiyi daha da zenginleştirecek yeni zihniyet modellerini inşa etmekten bahsediyorum. Konuşma zekası programı zihniyetinizi değiştirmeye başladığınızda konuşmalarınızın değişmesini sağlayacak bir program. Çünkü zihnimizde ürettiklerimiz konuşmalarımızın aslında elbisesi haline geliyor.